Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, serimiz devam ediyor. En son bakalım şöyle Ocak ayında neler yapmış. Çünkü bu ara Football Manager, e, P U B G ve, e, ne onun adı? O S M'miz devam edecek. Gördüğünüz gibi Ocak ayında biz dört üç üç attık. dört dört şey dört üç üç B de aslında Ocak ayı ama ben ona hadi yine bir, e, şeyini açacağım. Değişik versiyonunu açacağım. İkisi de gayet aktif ve günceldir arkadaşlar. Yine burada beton gibi bir defansif taktiğimiz vardı. O da gayet iyi. Aralık ayının taktikleri de güzel. Yani devam edebilirsiniz. Aynı şekilde bunlar hepsi güncel ve aktiftir. Daha iki hafta önce, bir hafta önce paylaşılan şeyler, bir hafta öncesi daha Aralık'ta arkadaşlar. Evet, bu arada P U B G beni seven, ö-, özellikle orijinal Hamza Ayaz fanlarıma lütfen ricada bulunuyorum. Şu, e, P U B G videomu izleyin. iki dakikalık bir iki üç dakikaymış. İzleyin lütfen. Yorumlarınızı atın, like'larınızı atın. E, bileyim en azından sizin geldiğinizi, desteğinizi göreyim arkadaşlar. İnşallah bu, bu da bu şekilde oturtacağım bir, e, şey senaryo, e, seviye olacak. Bakın görüyorsunuz burada yine birinci, birden yüze kadar A beş Royal Pass var ama ben onun yine tamamını full çekeceğim. Bu şekilde burayı da oturtacağım. En azından üç oyun olarak bu kanal yürümeye devam edecek. E, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. on üç bin yüz olmak üzereyiz. on beş bin hedefimize, e, depar atarak gidiyoruz. Teşekkür ederim. Hem F M'den destek olanlara, hem O S M'den, hem P U B G'den, hem de beni severek destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve ver gelsin yapalım. beş üç bir bir Ocak güncel. Burada da güzel bir performansımız var. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi gol atıp on bir gol atıp, işte burada güz-, e, Dembaba ısrarla takibini sürdürüyor. Bakalım ne olacak? Merakla bekliyoruz. Takılan kaybedecek. Bir daha da kolay kolay kimse maç vermez. Zebunam, Mete abim de güzel geliyor. Bravo ona da. <laughs> Özür dilerim. Çok yaşa diyenler siz de görün şimdiden. Malum cevap veremiz. Eyvallah, sağ olun. Şimdi burada gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyoruz. Bunun aksine bir de Tayland Ligim var. Tam tersi. Burada çöküşteyiz. Şöyle bir bakalım bak. Ben fark edeceğim, bek-, fark atacağımı beklerken işte yine arkadan kayarak bizi mahveden bir olma oldu. Burası zaten gitmiyordu. En azından biraz toparlayayım dedim ama gördüğünüz gibi aksilikler bir türlü yakamıza olsun. Ligde kalmaya, puan almaya, puan kasmaya devam edeceğiz. on iki puan fark olmuş ki birinci takım uçtu gitti bin üç yüz. Yani aşırı bir coins basma, aşırı bir ilerleme var. Bu ligi salmaz diye düşünüyorum. Ama şu maçı da vermek kötü oldu. En azından, e, devam ederek ya buradaki adama da yenilmek biraz helal olsun. McDonald'a.
Yapacak bir şey yok burada. En azından ben az yani şey yapıyorum zaten, farkındaysanız görevleri yapıyorum. Yani mesela Tayland olsun. Neyi yapıyoruz şu an? Hindistan'ı bitirdim. Ekvator, Tayland sırayla gidiyorum oradan. En azından egemenlik e, bitsin. yüzde altmış ikideyiz bak burada dünya egemenliğinde. Vitrinlerimize yeni kupalar eklemeye devam ediyoruz. Ben burada zaten turnuvalar falan girmiyorum artık. Burayı siz istediniz, siz arzuladınız diye taktiklerle, e, şeylerle, sıralamayla devam ediyorum. Tabi bu eksiler sıkıntı. Evet, şimdi gelelim taktiğimize arkadaşlar. Bakalım bizim Ocak ayı mükemmel beş üç bir birimiz nasılmış? Nerede bizim beş üç birimiz? He, biraz sayılar cenabet olabilir arkadaşlar ama sonuçlar mükemmel. Önemli olan sonuçlar bence. Sayılara odaklanmayın. Ee, özellikle formasyon öyle tuttuğu için de kımıldatamadım. Hem de makara gibi oldu. Burada en iyi santraforlarda defansı daha düşük olanı ileri alacağız. Bir arkasına defansı daha yüksek olanı alacağız. Burada aslında Rodrigo ile Lukaku arasında fazla bir fark olmadığı için ben seçimi Lukaku'da, şey, Rodrigo'dan yana yapacaktım ama sarı olduğu için Lukaku'yla devam edeceğiz. Bu şekilde diziliminizi yaparsanız daha fazla etki sağlarsınız. Böyle şöyle gollerine bakacak olursak on maçta on dört gol, on beş maçta on bir gol Gakpo'yla. Burada yine iki yönlü orta saha istiyor. O şeyde olduğu için hadi koymayayım. Burada ofansif orta sahalarınızı sağa sola orijinal şekilde koyarsanız mükemmel sonuçlar elde edersiniz. Eğer bunlardan biri yoksa buraya iki yönlü orta sahada koyabilirsiniz. Buraya defansif orta sahada elinizde varsa oturtabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Ben yine şöyle orijinali gibi dizeyim. Ee, Gakpo koyduk. Lukaku koyduk. Ofansifleri sağa sola koyduk. Orijinalini yapalım. İki yönlü şeyde idmanda olduğu için koymuyorum. Burada bak burası önemli. En güçlü defansın ortaya koydun. Sağına soluna dizdin. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bak mesela. Çok basit. Bostani'nin defansı çok, hücumu çok düşük olduğu için ve Areo ile arasında iki rank fark olduğu için hiç sorun değil. Areo'yu böyle alacağız ve bu şekilde dizilimimizi yapacağız. Bunu da buraya alacağız. Diğer Danilo'yu da buraya çekeceğiz. Dizilimizi böyle yaparsanız daha çok faydası olur. Tutup da burada Bostani'yi kanatta oynatmayın arkadaşlar. Anladınız mı? Yani hücumu bak daha düşük olduğu için burada ort-, e, içeride defans stoper görevinde oynatırsanız daha çok faydasını görürsünüz. Bu da yine aklınızda ucunda olsun. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Görme engelli kardeşlerim için tekrardan söyleyeyim. Hakem ne olursa olsun. Kıpkırmızı hakem harici çok agresif oynayın.
Ee, eğer ben kırmızı hakemde de risk almak istemem kardeşim, bilmem ne diyorsanız agresif oynayın ama diğerlerinde mutlaka çok agresif oynayın arkadaşlar. Ee, burada dediğim gibi sayılar birazcık cenabet arkadaşlar. Özür dileyerek yazmak ve okumak istiyorum. Çok çok özür dilerim. Formasyon böyle tuttuğu için mecburen ve bu şekilde yaptım. Tekrardan küçük kardeşlerim, akranlarımın affına sığınıyorum. Bu bir taktik, bu bir oyun, unutmayın. Ee, beş üç bir bir kontratak. Dediğim gibi bence çok agresif oynayın. Kıpkırmızı hakemde agresif oynayın. Ama dediğim gibi kardeşim ben riske atmak istemiyorum kırmızı hakemde diyorsanız agresif oynayın. Ama bence tercihiniz agresif, çok agresif olursa mücadele olasılığınız, sertlik olasılığınız daha fazla, etkiye tepki olursa daha güzel olur. Orta saha defansa yardım edecek kesinlikle offside kapalı ve alan markajı yapacağız. Sayılarımız baskıda geride karşı otuz bir, stilimiz defansif otuz bir ve tempomuz yüksek hızla paslaşma altmış dokuz. Emin, emin olun ben bunu otuz otuz altmış sekiz, otuz otuz yetmiş, otuz iki otuz iki yetmiş, otuz iki otuz iki altmış sekiz civarında yaptığımda biraz aksamalar olduğu için net rakamlar böyle çıktı maalesef. Dediğim gibi affınıza sığınıyorum ama bu bir oyun, unutmayın. Oyundaki rakamlar böyle, benlik bir şey yok. Oyun demiş ki bunlar bu formasyonda daha güzel, senin yaptığın hoş bir formasyon. Sen bakma demiş sayılara mayılara. Siz de odaklanmayın. Şimdi gelelim bunu kime yapacağız? Ev sahibiz. Rakip neyle gelirse gelsin rakibi umursamayın. Bunu rakipten iki rank yüksek, bak güzel menajerler, sağlam menajerlere karşı, bak ev sahibiyken hatta üç rank yüksek olduğumuzdan tutun, e, on rank düşüşe kadar mutlaka bunu kullanabilirsiniz. Evde sizi üzmez. dört üç üçte fake vermenizi kalben tavsiye ediyorum. Yaparsınız, yapamazsınız. Karıştırırsınız, kaçırırsınız. Oranın sorumluluğu size ait. dört üç üç ile fake verirseniz kazanma olasılığınız daha da artar. Neden? Rakip çünkü dört üç üçe karşı, yani defansif değil, ofansif bir taktiğe karşı anti taktik ya da dört üç üç, dört dört iki ile geleceği için sizin kazanma olasılığınız daha da artar. Bu şekilde bunu kullanırsanız daha faydalı olur, emin olun. dört üç fake'ler her zaman lokumdur, her zaman baldır arkadaşlar. Bu da yine aklınızın bir ucunda olsun. Deplasmanda ise arkadaşlar yine güçlü böyle sağlam rakipler varsa beş rank yüksek olduğumuzdan, bak sağlam menajerlerden bahsediyorum. Sağlam değilse eşitten başlayın. Hatta iki üç rank yüksekten başlayın biz olduğumuzda. E, yine on rank düşüşe kadar rakip neyle gelirse gelsin dört üç üç fake vererek bunu kullanabilirsin.
Peki rakip on rank ve üzeri ise arkadaşlar geliyorsunuz burada altı üç bir, bak yeni attık. altı üç bir taktiğim var. Beton taktik, bunu dinleyin ama neyi ne zaman kullanacağınızı iyice anlayın ki size faydası olsun. Siz de faydalanın. Evet, ben Hamza Ayaz. Sizlere yine mükemmel ötesi bir beş üç bir bir sundum. Çok faydasını göreceksiniz. yüzde doksan puan ve puanlar alır. yüzde on işte kırmızı kart yedik gibi. Siz de görün yani. Sonuçta ben fark atacağım bir maçı kırmızı kart yiyerek iki bir mağlup oluyorum. Oyun bu. Yapacak bir şey yok. Hepsi var. Oyunun içinde bunlar var. Ee, yapabilecek tek şey yani yorum yok. Küfür etmiyoruz. Teşekkürler dinlediğiniz için. Like atın, paylaşın. Devamı gelsin. Dediğim gibi Hamza Ayaz fanları, sizi bu P U B G Mobile videosuna bekliyorum. Ne kadar çok etkileşim alırsa beni o kadar çok öne atar. O yüzden size ihtiyacım var. Hadi eyvallah. Kendinize dikkat edin.